Herkese merhaba arkadaşlar. Test 33'ün çözümleriyle devam ediyoruz bu videoda. Doğrusal yoldaki N ve P hareketlerine ait konum zaman grafikleri görülmektedir. Grafiğe göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. 0-2 saniye aralığında N ve P hareketleri birbirine yaklaşmaktadır diyor arkadaşlar. Şimdi konum zaman grafiklerini aynen okursunuz. Yani N hareketlisi 10. metrede, P hareketlisi 30. metrede ve bunlar birbirine yaklaşıyorlar. Evet, bu doğru o zaman arkadaşlar. P hareketlisinin hızının büyüklüğü 15 metre bölü saniyedir demiş P'nin. Bakıyorum arkadaşlar P için VP yazalım buraya. 30 metrelik yolu 8 saniyede alıyor. O zaman ne yazarım buraya? 30 bölü 8 ya da grafiğin eğimini düşünün. 15 bölü 4 olur. Halbuki bu 15 bölü 2 demiş. Bu yanlış. 4-6 saniye aralığında N ve P hareketleri birbirinden uzaklaşıyor. Aynı olay bakın arkadaşlar 4-6 saniye aralığında hareketler birbirinden ne yapıyorlar? Uzaklaşıyorlar. Grafikten bunu okuyabiliyoruz. Dolayısıyla cevabımız ne olur burada? 1 ve 3 olur. 120, 170, 250 ve 200 Newton'luk kuvvet uygulayabilen 4 arkadaş ikili gruplar oluşturup halat çekme oyunu oynuyorlar. Oluşturulabilecek ikili gruplar göz önünde bulundurularak en büyük en küçük bileşke kuvvet kaç Newton'dur demiş. Şimdi bakın en büyüğü bulabilmek için en büyükleri bir tarafa en küçükleri bir tarafa koyarım. Mesela şöyle yapalım. Şuradan biraz yer kazanalım. Yukarı çizelim bunu. Şu noktaya uygulayalım bakın. En büyükleri bu tarafa koydum. 200 de 250 yani ne oldu buraya doğru? 450 Newton. En küçükleri de bu tarafa koyalım arkadaşlar. 170, 120 ne oldu burası? 290 Newton. Ne kadarlık fark oluştu? 160 Newton. O zaman en büyük değerimiz ne olabilir arkadaşlar? 160 olabilir. Baktığım zaman zaten şurada görülüyor. En küçüğü bulacağım. Bu sefer en küçüğü nasıl yakalarız arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Mesela 170 ile 200'ü bir tarafa koysam. 170 ve 200. Ne oldu burası? 370. Ne kaldı geriye? 120 ile de 250'yi bir tarafa koysam. 250 ile 120'yi bir tarafa koyduk. Bakın burası da 370, burası da 370. Ne elde ettik o zaman? 0. Cevabımız ne oldu arkadaşlar burada? Ceyhan oldu. Üçüncü soruya bakıyorum. Şekildeki K ve L cisimleri arasındaki tepki kuvvetinin büyüklüğü N1. L ile zemin arasındaki tepki kuvvetinin büyüklüğü N2'dir. Oranı soruluyor. Bakın K ile L arasında K'nın L'ye uyguladığı kuvvet 30 Newton'dur. Dolayısıyla şurada oluşacak olan tepki 30 Newton'dur. İkisinin birlikte zemine uygulayacağı ağırlık kuvveti 110 Newton'dur arkadaşlar. O zaman burada oluşacak olan tepki de 110 Newton'dur. O zaman N1 bölü N2 30 bölü 110'dan 3 bölü 11 olarak karşımıza çıkar. Cevap ne olur buradan arkadaşlar? Bursa olur.
Geçiyorum bir diğer soruya. Şekilde belirli bir eğime sahip düzenek üzerinde bulunan kütleleri M ve 2M olan X, Y cisimleri verilmiştir. Sürtünmeden ihmal edildiği düzenekten serbest bırakılan cisimlere ait bazı değerlerin ölçümleri yapılıp not edildiğine göre ifadelerinden hangileri yapılan gözlemler dikkate alındığında bir sonuca bağlanabilir demiş. Bakın şimdi. Kütlenin eğimli yola etkisi, süresine etkisi diyor. Eğimli yola alma süresine etkisi. Bakın yol aynı, eğim aynı. Burada tek fark bu ikisi arasındaki kütle. Dolayısıyla ben bunları bıraktığım zaman kütleye bağlı olarak yere ulaşma sürelerinin arasındaki ilişkiyi bulabilirim. Çünkü ne yaparım? Ölçerim arkadaşlar. Birisi yere 1 saniyede ulaştı, birisi 2 saniyede. O zaman derim ki kütle ile işte yere ulaşma süreleri arasında şöyle bir ilişki vardır derim. Değil mi? Bunu yapabilirim. Ya da ikisini bıraktım, aynı anda ulaşırlar. O zaman kütlenin yere ulaşma süresiyle hiçbir etkisi yoktur da diye söyleyebilirim. Dolayısıyla bununla ilgili yorum yapabilirim. Kütlenin cisimlerin yatay düzleme ulaşma hızına etkisi. Ben cisimleri bıraktığım zaman yere ulaştıklarında bunların hızlarına bakaraktan bunları kütlelerle ne yapabilirim? İlişkilendirebilirim. Çünkü yol aynı yol, eğim aynı yol, eğim. Dolayısıyla bu konu hakkında da fikir sahibi olabilirim. Kütlenin cisimlerin kazandığı ivmeye etkisi demiş arkadaşlar. Aynı şekilde cisimlerin ivmesini bularak, çünkü dediğim gibi yol ve eğim her şey aynı. Bir tek kütleler farklı. Dolayısıyla ivmeyle olan etkisini de bulabilirim. Dolayısıyla cevabım ne olur burada? Edirne olur. Sürtünmeli yatay düzlemde durgun haldeki cisme artırılarak uygulanan kuvvet ve bu kuvvete karşı oluşan sürtünme kuvveti grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Uygulanan kuvvet F1 iken cisme etki eden sürtünme kuvveti de F1'dir. Bakın arkadaşlar, bu doğru bir ifade. Niye? Şurası statik sürtünme, şurası kinetiktir. Bakın şurası statik, şurası da kinetik sürtünmeden bahsederiz. Statik sürtünme oluştuğunda cisim hareket etmiyor demektir ve sen ne kadarlık kuvvet uygularsan statik sürtünme kuvveti odur. Dolayısıyla F1'lik sürtünme kuvvete karşılık F1'lik statik sürtünme kuvveti oluşur. Bir doğrudur. Harekete geçebilmesi için uygulanması gereken kuvvet F2'den büyüktür demiş. F2 tam şu nokta ve harekete geçebilmesi için gereken kuvvet tam olarak nedir arkadaşlar? F2'yi geçmem gerekiyor. Anlaşıldı mı? F2'yi geçmem gerekiyor ki hareket oluşsun. O zaman bu da doğru olur. Uygulanan kuvvet F3 olduğunda cisim hareket halindedir. Evet, şurası kinetik sürtünmedir. Kinetik sürtünme nedir? Cisim hareket ediyorken cisme etki eden sürtünme kuvvetidir. Evet, F3'ü uyguladığım zaman oluşan kuvvet kinetik sürtünme kuvvetiymiş. Demek ki cisim ne yapıyordur arkadaşlar? Hareket ediyordur. Dolayısıyla cevabımız ne olur? Adana olur. 1, 2 ve 3'tür derim.
Elif kuş bakışı görüntüsü şekilde verilen yolu izleyerek O konumundan P konumuna ulaşıyor. O'dan P'ye ulaşıyormuş. Buna göre Elif O konumundan P konumuna giderken 100 metre yer değiştirmiştir diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bana yer değiştirme uzunluğu şurasıdır bakın benim için. Baktığım zaman şurası 40 metredir. 40 da burası var. Burası 80 oldu. Ve burası da ne oldu arkadaşlar? 60 metre oldu. Şöyle. Çünkü niye? Yukarısı 20 metre bakın şuradan dolayı. Şurası da 20 metredir. Dolayısıyla tamamı 80 ise şu alt kısma ne kalır bize? 80 metre, 60 metrelik yol kalır. Dolayısıyla yer değiştirme 60 burası, 80 burası, 100 metredir. Bu doğru. Mavi renkli yolu takip ederek O konumuna geri dönerse 140 metre yol yürümüş olur. Bakın buradan şöyle gelecek. Şu yolla şu yolun toplamı 60 metredir. Şu yolla şu yolun toplamı ise buranın tamamı kadardır. 80 metredir. 80 artı 60 140 metredir. Bu da doğru. O konumundan P'ye giderken ve O'dan geri dönerken yaptığı yer değiştirmeler eşittir. Evet, buradan giderken 100 metre büyüklüğünde yer değiştirme ama bakın büyüklük demiyor, yer değiştirmeler diyor. Geri dönerken ise yer değiştirme vektörüm budur. Sonuçta yer değiştirme vektöreldir. Giderken ve geri gelirken büyüklükler aynı ama yer değiştirme vektörlerim ters yönlü olacağı için ben bunu eşittir diyemem. Cevabımız ne olur arkadaşlar burada? 1 ve 2 olur. Evet. 7. soru. Hızları V1, V2 olan X ve Y trenleri aynı anda tünele giriyorlar. Trenlerin son vagonları K hizasına aynı anda ulaştığına göre diyor arkadaşlar. K hizasına aynı anda ulaştığına göre son vagonları buradaki öncülleri doğrulamamız isteniyor. Bunun boyuna ben ne diyeyim? Lx diyeyim. Bunun boyuna ben ne diyeyim? Ly diyeyim ve şuraya yazıyorum bakın. Lx artı A. Yani bunun son vagonu buraya geliyormuş. Bunun da son vagonu buraya gelecektir arkadaşlar. Lx artı A. Lık yolu V1 çarpı T sürede alıyor. Bunun için ne yazıyorum? Ly artı 2A'lık yolu V2 çarpı T sürede alıyoruz arkadaşlar. Şimdi buna göre bakalım. Trenlerin boyları eşitse, yani Lx ile Ly eşitse V2 V1'den büyüktür. Doğru. Şunlar birbirine eşitse V2 V1'den büyüktür. Buna doğrudur derim. X treninin boyu büyükse, X treninin boyu büyükse, yani Lx Ly'den daha büyükse V1 V2 eşit olabilir demiş. Bakın V1 ile V2 birbirine eşit desek Lx, bakın burası A, burası 2A olduğu için Lx'in Ly'den büyük olması lazım. Değil mi arkadaşlar? X treninin boyu büyükse V1 V2 eşit olabilir. Evet, ben bunu buraya öyle değerler verebilirim ki mesela buna şöyle desem. Buna 2A desem, bunun boyuna da A desem. Ne oldu? Bakın 3A'ya 3A oldu ve eşitliği yakaladım. Olabilir mi? Olabilir.
V1 büyüktür V2 ise V1 V2'den büyükse Y'nin boyu X'in boyundan büyük olabilir diyor. Bakın V1 V2'den büyükse, tamam mı? V1 V2'den büyükse Y'nin boyu X'in boyundan büyük olabilir diyor. Yani şu şundan büyük olabilir diyor. Şimdi dikkat edin. V1 V2'den büyük olduğu için bu küçük. Yani şu ifade küçük. Sen burada Y'nin boyunu büyük tutarsan bir de 2A ile toplayınca dolayısıyla buranın küçük olmasını sağlayamazsın. Her halükarda bundan daha büyük olacaktır arkadaşlar. O yüzden buna nedir deriz biz? Yanlıştır deriz. Cevabımız ne olur o halde? 1 ve 2 olur. Ali Mert statik sürtünme kuvvetini incelemek için eğimi ayarlanabilir bir eğik düzlem hazırlıyor. Eğik düzlemin üzerine bir eğim ölçer yerleştirerek çeşitli büyüklükteki farklı cisimlerden yapılan kütleleri farklı cisimler aynı eğik düzlem üzerine koyup alfa açısını sıfırdan itibaren artırıyor. Kütleler ilk harekete başladığı anda da açıyı kaydediyor diyor arkadaşlar. Şöyle bir tablo hazırlamış. Ali Mert hazırladığı tablodan elde ettiği verileri inceleyerek statik sürtünme kuvvetiyle ilgili çeşitli çıkarımlarda bulunuyor. Ali Mert'in kullandığı kütleler arasındaki ilişki M2 büyüktür M1'dir diyor. Buna göre Ali Mert bu tabloya göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisini yapamaz demiş. Şimdi buradaki mantık şu arkadaşlar. Kütleyi koyuyor buraya ve harekete geçmesini bekliyor. Tam harekete geçtiği anda diyelim ki eğik düzlemi artırdı. Şuradaki açıda cisim harekete geçti. Ne kadar büyük açıda cisim harekete geçerse bu cisme etki eden statik sürtünme kuvveti o kadar fazladır diyebiliriz. Tamam mı? Şimdi buradaki yorumu ona göre yapacağız arkadaşlar ve ben tabloya bakınca sadece kütleler arasındaki, yüzey alanları arasındaki ilişkiyi kurabiliyorum. Onun dışında bu cisimler aynı madde mi, farklı madde mi ya da farklı maddeler arasında hani cins hakkında yorum yapamam. Maddelerin cinsi hakkında yorum yapamam tablodan arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü öyle bir kayıt almamışım buraya. O halde şimdi tek tek inceleyelim. Statik sürtünme kuvveti sürtünen yüzeylerin cinsine bağlıdır demiş. Direkt cevabını da bulmuş olduk bakın. Çünkü sadece şu tabloya bakarak ben bu yorumu buradan çıkartamam. Statik sürtünme kuvveti sürtünen yüzeylerin alanına bağlı değildir. Bakıyorum. S ve 2S alanı aynı kütle 25 derecede harekete geçmiş. Demek ki yüzeye bağlı değildir diyor. Bu doğru bir çıkarımdır. Ama zaten cevabımız değildir. Biz olumsuzu arıyoruz. Statik sürtünme kuvveti cismin kütlesi arttıkça artar. Bakıyorum. M1 kütlesi iken 25 derecede, M2 kütlesi iken 40 derecede harekete geçmiş. Demek ki M2 iken ki sürtünme kuvveti statik sürtünme daha büyüktür. Doğru bir yorum. Cisim harekete başladığı anda eğim açısı ne kadar büyükse cisme etki eden statik sürtünme kuvveti o kadar büyüktür. Evet, o yorumu az önce söylemiştik. Açı ne kadar büyükse cismin harekete geçmesi demek ki o kadar zor oluyor. M1 ve M2 kütleleri yan yana konulup alfa açısı sıfırdan itibaren artırılırsa M1 kütlesi yere daha önce ulaşır demiş. Bakın M1 kütlesi 25 derecedeyken harekete geçiyor, öbürü 40 derecede. Demek ki M1 kütlesi arkadaşlar, M1 kütlesi ve M2'yi yan yana koyunca M1 kütlesi daha önce harekete geçecek 25 derecede. Bu ne demektir? Yere daha çabuk ulaşacak demektir. O zaman daha önce ulaşır demiş. Doğru demiş arkadaşlar. Cevabımız Adana olur. Doğrusal yolda hareket eden cismin hız zaman grafiği şekilde veriliyor. Buna göre cismin 20 saniyelik süre içindeki yer değiştirmesi kaç metredir diyor. Hemen ne yaparız? Grafiğin alanını alırız. Birincisi için 16 çarpı 10 bölü 2 artı ikinci bölüm için de 16 çarpı 10 dedim. Buradan x eşittir 240 metrelik yer değiştirme çıkar. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olur.